Bu videomuzda da yer, yön ve coğrafi terimlerle ilgili kelimelerin işaret dilindeki karşılığını öğreneceğiz. Yön kelimesiyle başlayalım. Her iki elimin işaret ve orta parmağı açık. Ellerim şu şekilde duruyor ve sırayla öne doğru hareket ettiriyorum. Yön. Sağ yönü göstermek için şöyle sağ tarafımı gösteriyorum. Sağ. Sol tarafı ifade etmek için sol tarafı gösteriyorum. Her iki elim de şu şekilde duruyor ve içtekini öne doğru alıyorum. Ön. Yine her iki elim böyle duruyor. Bu sefer dıştakini arkaya doğru alıyorum ya da öndekini arkaya doğru alıyorum. D harfi yapıyorum ve şu. B harfi yapıyorum. G harfi yapıyorum. Güney için de G harfi yapıp yine bu hareketle tamamlıyorum. Güney. Her iki elimde parmaklarım açık olacak şekilde şöyle hareket ettiriyorum. Hava. Ellerim birbirine bakacak şekilde şöyle yere dik, birbirine paralel. Rüzgar. Parmaklarım uçlarından şöyle birleşik. Ayırırken açıp kapatıyorum. Ellerim aşağı bakacak şekilde parmaklarım açık ve hafif kırıklar. Aşağı doğru hareket ettiriyorum. Yağmur. Kar topu yapar gibi kar. Bunu yaptıktan sonra yağmur ekleyebiliriz de şu yağma hareketini. Ya da sadece bunu da yapabiliriz. Ya sadece böyle yaparız ya da bunu yaptıktan sonra ekleriz. İkisi de kar. Dolu. Her iki elimin de işaret ve baş parmağı bitişik damla şeklindeler. Sırayla aşağı doğru indiriyorum bunları. Dolu. Fırtına için önce üç parmağım açık ve şunu şu şekilde hafifçe çeviriyorum. Bu etkili, yoğun, bu anlamlarda kullanılıyor. En kelimesi için en, işte etkili, yoğun. Önce bunu yapıyorum. Daha sonra rüzgarı yapıyorum. Yani işte etkili rüzgar, işte çok yoğun bir rüzgar, yani fırtına. Bunu anlatmak için fırtına. Sel. Sel için de önce su yapıyorum. Daha sonra ikisi için de aynı işareti kullanacağız. İşaret parmağım açık. Şöyle yukarıda hafif yarım daire çiziyorum. Gökyüzü ya da gökkuşağı, ikisi de aynı şekilde yapıyoruz.
Jest ve mimiklerimizi
Yumruklarımız şöyle buz. Kırıyorum bunu. Buz.
Sadece şöyle yukarıda duruyor, aşağı bakacak şekilde. Çapraz zikzaklarla aşağı indiriyorum. Şimşek. İki elimin işaret ve orta parmağı açık ve birleşik, kalın bir yapıyorum. Ve bu kalın birle daire çiziyorum. Dünya. Bunu şu yukarıdan aşağı yapan da var. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Aşağıdan başlayıp yukarıda da bitirebilirsiniz. Yani buradan başlayıp kendinize doğru da yapabilirsiniz. Fark etmez. Bu birinci gösterimim. İkincisi de bir elim yumruk, diğer elim şöyle üstünde gezdiriyorum. Dünya. Böyle yaparsınız ya da kalın birlerle yapabilirsiniz. Yani gösterimi var aslında ama hepsinde mantık aynı. Aynı kapıya çıkıyor yani. Şöyle yapabilirsiniz. Önce bütün parmaklarınız açık ve şöyle kırık. Şu birazcık kafanızın üstünde şöyle hafif çevirebilirsiniz. Güneş. Parmağınızla da yapabilirsiniz. Güneş. Üç parmakla yaparsınız. Fark etmez. Yani birkaç gösterimi var dediğim gibi ama hep aynı kapıya çıkıyor. Aynı mantık. Yıldız. Yıldızla da her iki elim, işaret parmağım, orta parmağım açık. Şu hale getiriyorum bunları. Yıldız. Her iki elimde C el yapıyorum. Şöyle C şeklinde. Birbirine bakıyorlar. Birkaç kez şöyle aşağı doğru hafif indiriyorum. Şehir ve T el yapıyorum.
İl.
T eli karşıya doğru açacağım. L şekline gelecek elim. Önce T el, daha sonra L. İlçe. Bir de L yapıyorum. Burnumda şöyle bunu karşıya doğru çeviriyorum. Köy. Ağzımın önünden şu hareketle ileri doğru götürüyorum. Deniz. Birleşik. Elimi dik bir şekilde aşağı doğru indiriyorum. Derin. Bir elim avuç içim aşağı bakacak şekilde duruyor. Diğer elimi şöyle üstüne koydum. Dağ. Yukarı çekerken parmaklarımı kapatıyorum. Dağ. Elim yumruk ve şöyle önümde duruyor. Dirseğimden kırılmış bir şekilde. İşaret parmağım açık. Sınır. Her iki elim önümde, avuç içlerim aşağı bakacak şekilde duruyor. Deprem. Şöyle avuç içim yukarı bakacak şekilde duruyor elim. Diğer elimi de üstüne koyuyorum. Parmaklarım açık ve hafif kırıklar. Ada.